Günaydın, musmutlu pazarlar dilerim herkese. Yufka ekmeğinden tost yapacağım. Yufka ekmeğime yumurta ve yağ sürüyorum. Yazın yaptığım çemen sostan sürüyorum. İnan ki çok güzel, lezzetli, tadına doyum olmuyor. Yedikçe yesin geliyor. Ve üzerine kaşar rendesi. Yufka ekmeğim biraz yırtılmış ama olsun. Tost makinesi de güzel bir tost olacak. Yumurtalı yine sürüyorum. Yumurta veya karışımı sürüyorum. Evet. Adeta damaklara şenlik. Nefis mi nefis bir tost. Evet. Tostumu bıraktım. Yufka ekmeğinden kaşarlı, mezeli, acılı ezmeli tost yapıyorum. Evet. Diğer yüzünü çeviriyorum. Evet. Tostum hazır. Evet, tostumuz hazır. Tekrar musmutlu pazarlar dilerim. Afiyet olsun. Hoşça kalın.